Kullanıcı adı ve şifre ile giriş yaptıktan sonra karşımıza kendi profilimiz çıkar. Üst tarafta genel bilgiler, müsait günler, özlük bilgileri, kimlik bilgileri, adres bilgileri, eğitim bilgileri ve yabancı dil bilgileri bulunur. Aşağıdaki bölümlerin içeriğine ulaşmak için sağ tarafta bulunan düzenle butonuna basılması gerekmektedir. Bu alanların tümü eksiksiz doldurulmadığı takdirde sistem kullanıcıyı pasif olarak algılar ve bu kullanıcı müsabakalarda görev alamaz. İlk sisteme girildiğinde bilgilerin mutlaka güncellenmesi ve kaydet butonuna basılarak kaydedilmesi gerekmektedir. Her bölümde ayrı kaydet butonu mevcuttur. Bu sebeple kullanıcı bir bölümü doldurduktan sonra ilgili kaydet butonuna basması gerekmektedir. Kaydet butonuna bastıktan sonra eğer kullanıcı hata yapmışsa bir uyarı mesajı ve ilgili kutuda bir uyarı işareti çıkar. Kullanıcının mutlaka bu hatayı düzeltmesi ve tekrar kaydetmesi gerekmektedir. Müsait günler bölmesinden kullanıcı müsabakalarda görev almak istediği günleri seçebilir. Bu günleri seçtikten sonra altta bulunan kaydet butonuna basarak tekrar kaydetmesi gerekmektedir. Sisteme kayıt yaptıktan bir süre sonra aşağıda bulunan müsait günler, özlük bilgileri, kimlik bilgileri, adres bilgileri, eğitim bilgileri ve yabancı dil bilgileri bölümleri kapanır. Kullanıcı bu bölümlerde değişiklik yapmak isterse İl Hakem Kurulu'na başvurması gerekmektedir.